Evinizde veya çevrenizde elektrik mi kesildi? Ya da çalışmayan sokak lambası mı var? Elektrik arıza ve aydınlatma ihbar uygulaması yanınızda. Eğer kaydınız yoksa kayıt oluşturup, varsa telefon numaranız ve şifrenizle hızlıca giriş yapabilirsiniz. İhbar girişi oluşturmadan önce telefonunuzun konum servislerinin açık olduğuna emin olun. Yeni ihbar oluşturmak için ihbarınızın türünü seçin, adres seçimi yaptıktan sonra adresinizle ilişkili planlı veya anlık kesintiler varsa bilgi ekranı karşınıza çıkacak. Kesinti bilgisinden bağımsız olarak ihbarı tamamlamak için yine de Devam Et butonuna tıklayın ve açıklamanızı girin. Bölgeden fotoğraf yükleyin. İhbar özetinizi kontrol ederek gönder butonuna basabilirsiniz. İhbarlarınız ilgili elektrik dağıtım şirketine iletildiğinde bildirim alacaksınız. Tüm ihbarlarım sayfasından önceden oluşturmuş olduğunuz ihbarlarınızın durumlarını takip etmek mümkün. Aynı şekilde çalışmaya başlanma, ihbarın çözülmesi ve benzeri durumlarda yine bildirim almaya devam edeceksiniz. Adreslerim sekmesinden yeni adres ekleyebilir ve aboneliğinize ait tesisatları görüntüleyebilirsiniz. Kayıt altına aldığınız adres ve tesisat bilgileri üzerinden de ihbar bırakabilirsiniz.